Rıdvan merhabalar.
Merhaba.
Bugün ilk dersin değil mi?
Evet.
Güzel. Şimdi sana bir sayıyı 11 ile çarpmak için talimatta bulunacağım. Önce bana sayıyı okur musun?
Tamam. 1 milyar.
Milyar değil. Kaç noktamız var?
2.
Evet.
O zaman Evet.
Milyon değil mi?
1 milyon 263 bin 421.
Güzel. O sayıyı 11 ile çarpmanı istiyorum hızlıca.
Tamam.
Çarpma yöntemimizde.
Tamam.
Güzel. Şimdi noktalarını koy.
Tamam. 1, 2, 3 nokta. 1, 2, 3 nokta.
Evet. Bu noktayı yanlış yere koydum. Tekrar saymanı isteyeceğim.
Tamam.
Evet. Orayı silelim istersen. Tamam. Şurada nokta yok orayı. Silinmiş düşün istersen ya da şöyle silebilirsin. Evet. Şimdi okumanı isteyeceğim. 13'te başlıyor. Evet. Buyurun.
Tamam. 1.
Şurası şey yakın düşün. Burada nokta yok, tamam mı? 13 orası yani.
13 milyon.
Evet.
8 80 897 bin 631.
800. Şahanesin, el salla.